Evet, herkes ilk tanışma falan çekiyor. Ben de bir ilk tanışma çekeyim dedim. Daha 2-3 saat önce elime geçti yeni Nissan Juke. Anahtarı göstereyim hemen size. Anahtar eski Juke'la aynı, eski Nissan modelleriyle çok bir değişiklik yok. Ama kendisinde çok büyük değişiklikler var. Detaylı testini çekeceğim. Perşembe günü de zaten lansmanına katılacağız. Orada daha detaylı bilgiler alacağız Juke hakkında. Ama şimdilik böyle ilk izlenimlerimi, ilk görüşlerimi sizlere aktarayım istedim hemen bir pov videosuyla. Bence oldukça güzel görünüyor. Tasarım detaylarından zaten yine detaylıca bahsederiz. Şöyle bir etrafında döneyim. Genel böyle teknik özelliklerinden bahsedeyim. 19 inçlik jantları var. Araba daha sıfır. Üstünde böyle jantın şeyi falan bir şeyler yazmışlar herhalde. Onlar bile duruyor. Jantlar bayağı güzel. Kış lastikleri de bayağı güzel duruyor ha. Yine B segmentinde alışık olduğumuz kupe formu kazandırmak için kapı kolları buraya yerleştirilmiş. Şöyle hemen açalım. Bakın Bose ses sistemleri de burada görünüyor. Koltuklar çok güzel. İçeride göstereceğim. Bagaja geldiğimizde 440 litrelik bir bagaj bizi karşılıyor ki segmentte bence oldukça iyi bir değer 440 litre. Yükleme eşiği birazcık derin ama çok problem olacağını sanmıyorum. Bagaj kapağı hafif tek hamleyle kapanıyor. Şöyle gelin içine geçeyim ve azıcık sürüş yapalım. İçerideki malzeme kalitesi bayağı bir iyileştirilmiş. Yani eski Juke'la eski Nissan modelleriyle hiçbir alakası yok. Bu arada eski derken yani 2019 modelle bile alakası yok. Şuradan startımıza basalım. Böyle genellikle her şeyin etrafına karbon fiber... Dur FC. Her şeyin etrafına böyle karbon fiber kaplamışlar. Bakın şunların etrafında da böyle desenler var. İşte şurada da var. Böyle Mercedes'in şeylerini andırıyor. Bura böyle süet kaplama. Bayağı bildiğiniz süet. Buralara iyi bakmanız gerekiyor. Malzeme kalitesi de bence oldukça iyi. Buralar tamamen yumuşak plastik. Bayağı da kaliteli duruyor. Bura böyle suni deri. Kilometre göstergesinin ortasındaki ekran dijital. Geri kalanlar analog ama zaten böyle Nissan modellerinden alışık olduğumuz bir kilometre göstergesi. Buradan her şeye ulaşabiliyorsunuz. Aracı daha sıfır aldığım için birazcık yakmış, eko kasamadık. Bildiğiniz üzere 1 litrelik motoru var. Bak burada drive mode tuşu var. Standart, Eco ve Sport. Vites konsolu burası eski Juke'u andırıyor. Hani orada köklerine sadık kalmış. Burada bir telefon koyacak yer var. Şöyle de koltukları göstereyim. Koltuklar çok güzel. Juke yazıyor burada. Burada ses sistemlerinin şeyleri. Böyle yekpare bir koltuk. Oldukça güzel görünüyor. Şimdi şu kardan çıkayım ve bence sürüşüne geçeyim. Bu arada 360 derecede kamera var. Bu segmentte Micra'da gördüğümüz bir şeydi. Yani B segmentinde. B crossover'da da yine Juke'da gördüğümüz bir özellik 360 derece.
Evet, şuradan bir çıkalım ve. Bu ekran çok güzel olmuş. Bayağı kullanışlı. Her detaya ulaşabiliyorsunuz. Yine ortadaki multimedya ekranı aslında Micra'da görmüştük. Bence bu da oldukça kullanışlı. Çoğu şeye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Yine buraya da tuşlar yerleştirilmiş zaten. Yeni Nissan Juke'u manuel ve otomatik olarak alabiliyorsunuz. Otomatik olarak çift kavramalı 7 ileri DCT şanzıman geliyor. Yani 2-3 saattir arabayı kullanıyorum. Oldukça pürüzsüz, güzel davranıyor. Herhangi bir problem hani daha hala görmedim. Ama tabii 4-5 gün kullanacağım kendisini. O zaman deneyimlerimi daha rahat aktarabilirim. Ayrıca pedal shift'ler de yer alıyor. Pedal shift'lerin olması güzel. Direksiyon simidi zaten ilk böyle Qashqai'de falan gelmeye başladığında bile söylüyordum. Micra'da da gördüğümde. GTR'a taksan sırıtmaz. Bu süetler çok güzel görünüyor ya. Sürekli böyle dokunasım geliyor. 1 litrelik 3 silindirli 115 beygir güç üreten motor var. 200 Nm'de tork gücü var. Tork gücünü 3000 devir civarında veriyor. O yüzden böyle alt devirlerde birazcık ölü gibi hissediyorsunuz. İlk izlenimlerim tabii ki bu. Şuradan sportu alalım. Evet, sportu aldığınızda bir tık böyle hani gündelik otomobilden beklediğiniz tepkiler geliyor bence. Ya bence normalinde böyle biraz daha gaz tepkisinin daha iyi olması gerekirdi diye düşünüyorum. Sportta direksiyonu hemen sertleştirdi. Bu arada bir önceki nesil Juke çok iyi yol tutuyordu. B crossover içerisinde en iyi yol tutan otomobillerden birisi Nissan Juke'tu. Japon genlerine sadık bir otomobildi o. Bu nesilde de bence bu yakalanmış. Tamam, böyle daha arabayı limit bir viraj performansına sokamadım. Tabii ki kötü hava koşullarından dolayı öyle bir şey yapmam çok mümkün değil şu an. Her ne kadar kış lastiği olsa da hem kimseyi tehlikeye atamayız. Tabii ki yerler şu an normal bir ıslaklık, normal bir yağmur da değil. Hava çok soğuk, o yüzden hani o toplara çok girmedim. Aynalarda kör nokta uyarı sistemi var. Güzel yerleştirilmiş aynalar ve formu da güzel. Çoğu yeri görüyor ya. Buradan baktığınızda böyle 3-4 şerit görebilirsiniz rahatlıkla. Görüş açıları o yüzden oldukça rahat. Genelde böyle Qashqai'de falan onun böyle küt yapısından dolayı bu sağ tarafta birazcık görüş kıtlığı çekebiliyordunuz. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Bu arada ön camda da ısıtıcı var. Bak, buralar da tamamen süet kaplama. Buralar sert plastik artık. O da yapacak bir şey yok. İkisi de otomatik cam kumandalarının. Aa bak, buraya A yazmışlar kocaman. Evet, ikisi de otomatik açılıyor ama arkalar otomatik açılmıyor tabii ki.
19 inçlik jantlara rağmen ön tarafın sönümlemesi çok güzel. Arka taraftan da hiçbir ses duymuyorsunuz zaten. Tam teknik verilerine, teknik bilgilerine gerçekten hakim değilim. Daha arabayı alalı 2 saat oldu dediğim gibi. Hepsini detaylı olarak anlatacağım. Bunların hepsi ilk izlenimim. İlk izlenim olarak şunu söyleyebilirim ki eski Juke'la inanın alakası yok. Bambaşka bir boyuta taşınmış. Kalite çok üst seviyelere getirilmiş. Kokpit olarak da, sürüş olarak da, özellikle yalıtım olarak da. Polislere de yeni son verdiler. Çok güzel duruyormuş siyahı.
Dikkat, kısmen kullanılabilen bir yol.
Evet, işte bu kesinlikle bir Japon genidir. Otomobil asla sapıtmıyor. Ben bu kadar ıslakta ve soğukta diretmeme rağmen. Eski Juke birazcık eğlenceliydi. Eski Juke'la çok viraj performansı hani denemişliğim var. Her zaman söylediğim gibi klima kumandaları buraya fiziksel olarak yerleştirilmiş. Çok teşekkür ederiz. Bunları alıp dokunmatik ekrana koymanın hiçbir anlamı yok. Direksiyon üstündeki tuşlar da kullanışlı. Zaten bindiğiniz an alışabileceğiniz bir tuş dağılımı var. Multimedya, işte cruise kontrol, otomatik karartmalı bir dikiz aynası var. Tabii altımızdaki Juke en üst donanım paketine sahip. Platinyum olarak mı geçiyor? Sanırım platinyum olarak geçiyor. Fiyat listelerine de çok hakim değilim ama tahminim üzerine, dikkat gişeler, tamam biliyorum.
Dikkat, gişeler.
Ama tahminim üzerine başlangıç fiyatı hani manuel tekna paket başlangıç paketi 230 civarındadır. Bu ise hani dolu paket full artı full yok yok otomatik şanzımanlı olan paket ise muhtemelen 330 bin lira civarında bir satış etiketine sahiptir. Yani tam olarak dediğim gibi hakim değilim fiyatlarına da. Fiyatlar ortalama bu seviyelerdedir diye düşünüyorum. Daha pahalıysa zaten testte onu açıklarım. Detaylı testinde. Bu arada fren performansını da çok beğendim. Kilometrenin etrafında da böyle, burada da böyle karbon fiber görünümlü bir kaplama var. Her yere konulmuş.
Şu an ıslaklıktan dolayı olabilir. Birazcık torque steering'e kalıyor. Yani güç güzel geliyor. 2000 devirin 3000 devirin üstünde. Ya genel itibariyle böyle yorumlayacak olursam ilk görüşüm biner binmez fonksiyonel ve işlevsel bir otomobil olmuş. Çoğu şeyi bulmakta hiç zorlanmadım. Hemen bindim ve hani aylardır kullanıyormuşum, sahip olduğum bir otomobilmiş gibi. Çoğu şeyi çözdüm hemen. Bazı otomobillerde böyle 2-3 gün sonra çözebiliyorsunuz ancak. Bunda öyle bir süreç yaşamadım. Bindiğim an her şey hani yerli yerinde, her şey olması gerektiği gibi dizayn edilmiş. Bu konuda başarılı buldum yeni Juke'u. Sadece şerit takip sisteminin burada bir tuşu var. Bastığınızda yeşil yanıyor. Bastığınızda orası gidiyor. Fakat bunu sanırım buradaki ayarlardan veya buradaki ayarlardan tamamen şerit takibi kapatmanız gerekiyor sizi tutmaması için. Çünkü bu tuşa basıp kapatsanız dahi, yani orada görünmese dahi şerit takip devrede, sürekli devrede kalıyor. Muhtemelen TFT ekranındaki ayarlardan kapanıyor. Sürücü desteği, şerit, kör nokta, acil durum freni, trafik işareti. Şerit dersek şerit takip uyarı sistemi, evet 10 diyor. Bunu kapattığınızda, buradan kapattığınızda aynen devre dışı kalıyor. Şöyle geri gelelim. Kullanımı gerçekten çok kolay zaten. Şu an bunu açtığımızda yeşil yandı diyelim mesela şu an. Şöyle mesela şu an yeşil yanıyor. Şu Ege'ye bir geçip şeritten bir taşıyacağım. Ne yapacak direksiyona? Evet, fren uygulayarak şeride sokuyor. Bir ufak fren uyguladı ve beni tekrar şeride soktu. Güzel, başarılı bence. Ya ilk görüşüm bunlardı. Pov videosu böyle olsun. İlk izlenimlerimi birazcık aktarayım dedim. Bunun detaylı testi hem lansmandan sonra hem de benim deneyimlerimden sonra tamamen detaylı bir testi gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Şöyle el sallayayım.